Orta yaşlı, zengin ve dul bir kadın artık hayatını yalnız geçiremeyeceğini anlayarak gazeteye bir ilan vermiş. İlan şöyleymiş. Zengin bir dul bayan hayatını paylaşabileceği bir hayat arkadaşı arıyor. Yalnız aşağıdaki yazılı şartlara uymayanlar başvurmasın. Şartlar: bir. Beni dövmeyecek. iki. Beni bırakıp kaçmayacak. üç. Yatakta süper olacak. Aylarca telefon susmamış, ev mektuplardan geçilmemiş ve kapının zili hiç durmamış. Sonuçta kadın tüm elemanları beğenmemiş ve kendine uygun birini bulamamış. Bir gün kapı çalmış. Kadın kapıyı açtığında yerde paspasın üzerinde yatan, kolları ve bacakları olmayan bir adam görmüş. Kimsin sen demiş. Burada ne yapıyorsun? Adam, merhaba, artık birini aramanız gerekmiyor. Bugün şanslı gününüz ve ben hayallerinizdeki erkeğim demiş. Kadın o nasıl olacak demiş. Erkek şöyle demiş. Bakın kollarım yok, sizi dövemem. Bacaklarım yok, istesem de kaçamam. Kadın ee yatakta süper olduğunu nereden çıkardın demiş. Adam kapıyı neyle çaldık sanıyorsun amcık demiş.